Kendine fanımız 29 Valorant. Ya baba şu insan bir haber verir. Bugün fanımız paylaştık. Şunu bir YouTube, Insta'da paylaşıyor. Millet böyle yapıyor ya bunu. Millet bunu böyle yapıyor ya. Millet diyor ki abi diyor bugün diyor fanımız paylaştık diyor. Bunu diyor atarsın diyor. Twitter'dan diyor. Insta'dan diyor. İnsanlar diyor şey yapar diyor. izler diyor. Bizimkiler ne yapıyor? Kafasına göre baba. Valla kafasına göre ya. Hiç sıfır. 88k izlenmiş atmadan iyi. Harbi mi lan? bin de abone olmuş. Yeni gelenler çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Az bir durun eliniz yorulmasın. Az bir abonelikler bir durulsun. Bir daha bir sonraki videoda isteyeceğim. Enes bu videoda durdursunlar aboneliği. Yorulmasınlar. Hani bu bu paralı olsun da o zaman göreyim ben onlara abone olabiliyorlar mı? Tamam? Durduralım tamam. Kimse olmasın abone. Tamam? Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra görelim bakalım. Nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım bu Enes olsun ya. Enes'i 20 milyon 30 milyon falan yapın ha Enes Batur'u. Aman 2-3 milyon abone de birine gider de uyuyamaz. Şimdi sövdürteceksiniz kaç yaşında ne nege Gelim Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya ee, sen smoke at. Ben içeriden shiftle birlikte gidiyorum. Ee, oku atacağım. Aga be İsmail abi. Yak yak yak. Ya, yak iyi ben geleyim o zaman. Selamun aleyküm. Şu hmm. kaldı Pet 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 pet. Bülbül attı. Kemal bir kameraya salla, kameraya salla. Kulavuk kim abi bu dokuyu? Bence bir dene. Arkadaşlar vlogum'a hoş geldiniz. <laughs> orada Sen orada Oradan, oradan Mako. Burada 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 burada. Ulan ne oluyor bu? Düşüyor Koş, mu? Koşuyor mu? Lan ne yapıyor oğlum o? <laughs> Birden dön. Bak eğim transfer. Ama oyuncak sanırım. Bir dakika bir dakika <laughs> bir dakika bir dakika bir dakika sakin ol. Bu bir. Van istiyor musun? Görüş <laughs> sağlıyor. Hayır bura bura. Ha. Aynen. Sert geliyorlar kanka. Iki, iki, kişi mide doğru gidiyor. Midik ki midik Aynen öyle bak ben saydım. <laughs> Bakın göstermeyin orada. Beşi de şey B girişinde bekliyor. Lan siz evet, şunu yani. biliyorsunuz mu? Buraya gel G'ye bas silahla üstten geri düşüyor amına koyun. Hani? ne? Hani. Oğlum biliyorsunuzdur dedim biliyorsunuz. <laughs> <laughs> ben ben gel <gülüyor> Gir. <gülüyor> gir gir benim mapim dedim benim mapim kur. He evet, tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler. <laughs> Oğlum baba baba ben neymiş ya lan. Ben ben kendim. <laughs> gir. Gir, benim benim map'im dedim. Benim mi kur. He, tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler. Dur. Adam kameraya poz veriyor lan şurası. O kadar siklemedi bizi. Dur az <laughs> Oradan çıkın. Az bir kurak amına koyayım ya. He, Gel, bak. Çıkın şu tarafa gidin. Buradan geçik de kurak ya. Ya böyle valo oynayan var mı Allah aşkına ya bu nasıl bir valo oynayış oğlum biz değil gold biz var ya bronza düşsek ses etmememiz lazım bizim ya Biz var bir tane video var bakayım oruç çocuğu Geliyor geliyor bir tane Eee tamam bekle bekle söyleyeceğim ben sana yine Burada direk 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 kapat Amman o kodu kapatın bana bana dönüyor ya bir <laughs> tane <laughs> Aynen aynen. Bir önceki oyundan da bir şey öğrenemiyorsun ya. Maymun bile bir şeyi aynen, üç kere aynen. yaptı mı öğreniyor. Bak maymun bildiğin aa bu buraya değil diyor. Aa bu buraya değil diyor. Aa 1 2 üç diyor öğreniyor bir şeyler. Bu Avel 3 oyundur aynı şeyi yapıyor. 3 de öğrenmedi bu maymundan da daha gelişmemiş bir yaratık bu ya. Ben şöyle ortada tutacağım adam flick şat atacağım şimdi. Aynen. <laughs> Gökte ne var? Yarrak! Tövbe estağfurullah. Ciros en Tövbe. güzel gülücü kim çizer gel. Abu. Bırakın lan beni ibneler. <gülüyor> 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 Senin o bugün var mı? ya bugün çok iyi oynayacağım ya bugün. Yok, ya. Bu Emre bu adamı tutturamadım ben bayağı bir niye oldu? Oğlum ilk maçın ilk eğimin günü olur mu şey? Siz de abartmayın abi. <laughs> geliyor geliyor eğim geliyor yavaştan. Spike geliyor geliyor yükleniyor şu an yükleniyor arkadaşlar. Hatay kes. Hatay kes. Bu oyun çözüldü mekaniği çözüldü ya <laughs> <laughs> NT dediğimiz ellerden bir tanesi <laughs> <laughs> Oğlum bu nasıl bir ev kaydı ya Ve şöyle bir göstereyim Harun adamı ya. Nasıl bu mesela bu da Far Cry atlayışıydı No Camp Tryhard 2 dakika delay arkadaşlar şu an <laughs> Birini aldım <laughs> ya. Ya. Aa, lan bitti lan bitti. Burada unuttum şeyi unuttum Bitti sandım <laughs> Arkadaşlar <gülüyor> ilk maçın ne zaman günü aldı ya Ve ilk maçın bize hiç günah olmuyor abi. Arkadaşlar e, Bahreyn'de açıyorum oyunu. Bu ne kosmuş ya? <laughs> beni uğrattın şey geldi lan Oğlum ben herkese vurdum be Ana <laughs> ana vuradım be bildim Enter oğlum <laughs> Nerede? Balkoni balkon ya Balkoni balkon balkon. balkon balkon <laughs> balkon ya Balkoni Balkoni balkon Balkoni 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 lan? Ha Balkoni <laughs> Meanwhile. Dağ, <laughs> Timing'e bakar mısın ya? <gülüyor> <gülüyor> Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi. darada dada darı dada dada darada dada Karış. Mo darada dada dada. Ya yok abi ben bu adamı muteliyorum ben bu adamı oynamıyorum ya. Yok. Oğlum çok iyi olmuş lan. Ya pezevenk bir tane de şey yapsana. Promo'mız yapsana bir tane de. Bu hadi komik yapmışsın bir tane de promo ya. Bir sürü adam vurdum ama bundan sonra geliştirdim ben baya Yok kimi Ya ne yok ki oğlum? Yalan söylemeyin. Lan bir sürü var ya. Bir dakika mı sürecek. <gülüyor> <gülüyor> lan V yazmayın lan. Attım gözükmüyor zaten. V yazmayın. Allah Allah ben atıyorum onları V yazıyor ya. Buraya bir bombardımanı yapalım arkadaşlar. <laughs> Var mı abi şunu izlemedin şu olmadı şu. Bak yine saat 7 dedik insanlar bekliyor da bizi.